Devam ettiriyoruz ve maalesef acı bir haberle yine Akşam Ajansı'nda ilk görüntülerini paylaştığımız e, kaza bilgisiyle Bursa'da e, maalesef ki bir zincirleme kazası yaşandı. Kaza yaşandı. İki otobüsün varlığını biliyoruz. Aynı zamanda bir tır da var, birkaç minibüs ve onlarca araba. Şimdi kazanın yaşandığı yere hayli zor şartlarda ulaşılacak Kırkbulut. Çünkü zaten trafik kapalıydı ama belli bir mesafeyi yürüyerek gittiler bildiğim kadarıyla. Nedir durum? Resmi bir rakam, açıklama var mı Nejat? Lütfen aktar.
Evet, bayram tatilinin ilk saatlerinde ilk kaza haberi Bursa'nın İnegöl ilçesinden geldi. Buradaki kazada bir kişi hayatını kaybetti, on beş kişi de yaralandı. Şu an itibariyle enkaz çalışma, kaldırma çalışmaları devam ediyor. Gördüğünüz gibi bir panik de hakim aynı zamanda ve kazaya karışan araçlar bir bir yoldan çekilerek yol trafiğe açılmaya çalışıyor. Yaklaşık dört saattir burada trafik kapalı ve Ankara-Bursa yönündeki trafik saatlerdir kapanmış durumda. Burada oldukça büyük bir kaza gerçekleşti. Tam iki otobüs, bir tır ve otuz iki otomobil kazaya karıştı. Şu an itibariyle görüyorsunuz, burada gördüğünüz her araç kazaya karışmış durumda ve oldukça dehşete düşüren kötü görüntüler var. İşte görüyorsunuz, bu araçlar insanlar sağ olarak kurtuldu. Ancak on beş kişi yaralı, bir kişi de hayatını kaybetti. Biraz daha ilerlemeye çalışalım. Buradaki çalışmalara da engel olmayalım. Biraz daha yukarıya ilerleyeceğiz. Burada adım başı araçları görmek mümkün. Onlarca otomobil birbirine girmiş durumda. Büyük bir zincirleme kaza meydana geldi. Biz de bunları, bu anları canlı yayında sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Biraz daha yukarıya çıkmaya çalışacağız. Burası oldukça geniş bir alan, yaklaşık dört yüz beş yüz metrelik bir mesafede araçlar birbirine girdi. Oldukça hızlı geliyordu araçlar ve duramayınca birbirine çarptılar. Tabii kazayla ilgili çok fazla iddialar var. O iddialardan biri de kaza yapan bir tırın yakıt deposundan dökülen mazot ve yağlar nedeniyle kaza gerçekleşti. İşte o noktalardan birindeyiz. Canlı yayında sizlere göstermeye çalışacağız.
Nejat,
Burada yürümek oldukça zor. Evet.
Ee, bir yandan da şimdi gözümüzde tam canlandıramıyoruz. Orası herhangi bir şekilde rampa mı, düz bir alanda mı ilerliyorsunuz? Yani hız yapmaya müsait bir yer mi değil mi? Önüne başka bir şeyin çıkması mümkün mü? Çünkü anladığım kadarıyla bölünmüş duble bir yoldayız. Yoldasınız şu anda ama kayganlık da etkenlerden biri. Bunu duymamıştık. Şimdi senden duyuyoruz ama nedir arazinin şartlarını da lütfen görebildiğin kadarıyla aktar bize.
Evet, burası bölünmüş bir yol, yol duble yolu. Arkamız Ankara istikameti ve önümüz Bursa istikameti ve araçlar buradan baş aşağı oldukça hızlı bir şekilde iniyorlar ve iddialar da o yönde, araçlar çok hızlıydı. Ben size göstereyim.
Eda.
Kameraman arkadaşım biraz orada beklesin. Bakın ben burada, burada yürümek oldukça güç. Bırakın yani arabaların, bakın bir iki adım atıyorum, ondan sonrası burası tamamıyla yağ ve mazotla kaplanmış durumda. Burada araçlar fren tuttu ancak dur, durduramadı araçlarını ve onlarca araç birbirine girdi. Buradan biraz da ilerlemeye çalışalım. Şöyle bariyerlere tutunarak çıkmak mümkün. Aksi takdirde her an düşme tehlikesi geçirebiliyorsunuz. Burada araçlar sağ tarafa çekilmiş durumda. Tabii kazaya karışan çok sayıda araç var. Yaklaşık yüz metre yukarıya doğru çıktık. Burada da bir kazaya karışmış aracı görüyorsunuz ve yol boyunca onlarca araç burada birbirine girmiş durumda. Bir tır, iki yolcu otobüsü ve otuz iki otomobil bu kazaya karıştı. Bir kişi hayatını kaybetti ve on beş kişi de yaralı. Hemen arkamızı gösterelim. Orada çalışmalar devam burada devam ediyor. Burası şu an itibariyle trafiğe kapalı. Kaza saat yedi civarında olduğu yönünde bir bilgi vardı ve o saatten bu saate kadar bu yol trafiğe kapalı. Bunu bir daha gösterelim çünkü ayakta durmak gerçekten zor. Düşünün araçların ne kadar hızlı geldiğini, bölünmüş bir yolda hızla ilerliyorlardı yokuş aşağı ama burada fren tutmak, bakın ayakta durmak mümkün değil. Burası tamamıyla yağ ve mazotla kaplanmış durumda. İddiaya göre tırın biri kaza yaptı, kenara çekti aracı, işte o araçtan dökülen yağ ve mazot yola döküldü. İşte arkasından gelen hızlı araçlarda dur, duramadılar ve birbiri ardına araçlara çarpmaya başladılar. Az önce röportajları yaptık görgü tanıklarıyla. Çok ilginç detaylar paylaştılar bizlerle. Şuraya tutunmak istiyorum. Çünkü kendileri kaza yapan insanlardı. Biz kaza yaptık, yara almadan kurtulduk, araçlarımızdan çıkabildik ama çıkamayanlar vardı. Biz kendimizi orada hemen araçtan dışarı attıktan sonra onları kurtarma telaşına düştük dediler ve onları söylediler. Burada evet, işte kazanın nedeni iddialara göre buraya dökülen bu yağ ve mazot. Tabii aynı zamanda aşırı sürat, onu da es geçmemek lazım. Kazaların en büyük nedeni aşırı sürat ve burası bölünmüş yol, duble yol. Burada tam anlamıyla bir facia yaşandı. Zincirleme kazada otuz bir otuz iki otomobil, iki tır ve bir otobüsü karıştığını biliyoruz. Şu an biraz da ilerlemeye çalışalım. Ertuğrul Bayrak, biraz daha hızlanalım ama dikkatli ol, yerler kaygan. Araçlar çekilmeye devam ediyor. Evet, bir aracın parçası hemen burada gösterelim. Parçalara ayrılmış durumda. Burada vatandaşlar da araçlarının parçalarını kurtarmaya çalışıyorlar.
Geçmiş olsun. Siz de otomobildeydiniz herhalde.
Evet, ben de otomobildim ama ben görmedim. Olduktan sonra geldim. O yüzden dört saattir falan buradayız. Her, herhangi bir şey yok bizde.
Sizden herhangi bir yaralı. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Teşekkür.
Biraz daha ilerleyelim. Tabii yaralılar hastanelere kaldırıldı. Araçlardaki yakınları da onlarla birlikte hastaneye gitti. Dediğimiz gibi kazaya karışan araçlardan sağ çıkabilenler araçtan çıkamayanların yardımına koştu. Çünkü tam anlamıyla bir can pazarı yaşanıyordu. O can pazarında zamanla yarış vardı ve hızla onların yardımına koştular ve araçlardan yaralıları çıkarmaya başladılar. Şu an itibariyle de yolun trafiğe açılması için çalışmalar aralıksız devam ediyor. Dediğimiz gibi bir tır, iki otobüs, yolcu otobüsü ve otuz iki otomobil kazaya karıştı ve burası tam anlamıyla can pazarına dönüştü.
Nejat,
Çok sayıda ambulans ve polis, jandarma ekipleri bu tarafa yönlendirilmişti. Evet, dinliyorum.
şimdi e, yukarıya çıktın, kaygandı. Aşağı indiğin zaman şu anda bulunduğunuz yer herhalde bir yüz yüz elli metre aşağıdasınız. Hala yer kaygan mı? Yani o mazotun, yağın dökülmüş ve hala o yola da sirayet etmiş olduğunu söyleyebilir miyiz?
Evet. Evet, yol halen kaygan. Yaklaşık iki yüz metre kadar indik. Çünkü o arabaların hızıyla o e, dökülen yağ da bu tarafa doğru taşındı. Hemen aşağıda ekipler, karayolları ekipleri o kaygan yağ ve mazotu çekmeye çalışıyorlar. Bu nedenle burada bir talaşla çalışma yapılıyor, yapılıyor. Çünkü yer tamamıyla mazot ve yağ birikintisi. Yaklaşık iki yüz metre ileride göstermiştik yerin ne kadar kaygan olduğunu. Burada o yerin kaygan olması nedeniyle çalışmalar da o güçlükle ilerliyor. Bakın burayı burada bir kez daha göstereceğim. Aynı şekilde burada da olduğu gibi kayabiliyorsunuz. Adım attığınız anda her an düşebilirsiniz. Ekipleri bir kez daha gösterelim. Burada yollara, burası duble yol, bölünmüş yol. Buraya talaşlar döküyorlar. O talaşları birazdan süpürecekler ve yolu yıkayıp temizlemeye çalışacaklar. Yavaş yavaş enkaz kaldırılıyor, araçlar kaldırılıyor bölgeden. Yaralılar daha önce hastanelere kaldırılmıştı, tedavileri sürüyor. Ancak bir yandan da dediğimiz gibi bu yolu trafiğe açmak gerekiyor ve bayram tatilinin ilk gününde bu zincirleme kaza meydana geldi. Tam anlamıyla buradakiler faciayı yaşadı, dehşet yaşadılar.
Nejat, son bir sorum daha var. E, tabii ki tahminin sorusu olacak bu. Hani deneyimle e, ne kadar sürede orası açılabilir? Şimdi yaralı e, orada kalmadı anladığım kadarıyla e, ama araçların çekilmesi, yolunda temizlenmesi lazım. Takriben ne kadarlık bir süreden bahsedebiliriz? Anladığım kadarıyla yaklaşık dört saattir yol kapalı aynı zamanda kazadan ötürü.
Evet, dört saattir yol kapalı. Yavaş yavaş çalışmalar da tamamlanmak üzere. Tahminen yarım saat sonra burası tek şeritli olarak trafiğe açılabilir. Tabii çalışmalar devam ediyor. Çünkü yol iki yüz metre boyunca yürüdük. Gördünüz siz de, oldukça kaygan. Şu an iki taraftan da talaş dökmeye başladı ve burası temizlendikten sonra köpükle yıkanacak ve ardından bu yağlar temizlendikten sonra yol ilk olarak tek şeritli olarak trafiğe açılacak. Çünkü yolun sağında arabalar çekilmeyi bekliyorlar. Yolun ortasındaki arabalar şu an çekildi. Az önce de görüntülerini aktardık. Ee, vinçlere yüklenerek çekiciler tarafından buradan kaldırıldı ama yolun sağ tarafında bekleyen araçlar var. İşte hareket edebilenler yavaş yavaş onlar ön tarafa alınıyor. Geri arkada sağ tarafta kalanlar ise yine çekici yardımıyla yollardan çekilecek. Jandarma ekipleri de yolu trafiğe açmak için ekiplere yardımcı oluyor ve karayolları ekipleri buraya çuvallar dolusu talaş getirdiler ve bu talaşları burada asfalta dökerek o kayganlığı ortadan kaldırmak istiyorlar, istiyorlar.
Evet.
Muhtemelen yarım saat içerisinde burası tek şeritli trafiğe açılmaya çalışılacak.
Evet.
Hemen gösterelim. Çekicinin üstünde bir araç daha. Bunun içinden yaralımız çıkartıldı. İlerisinde, hemen ilerisinde başka bir araç. Dikkatli ol Ertuğrul, arabalar geliyor. Yer çok kaygan. Dikkatli gel. Gel şöyle. Hızlıca ilerleyelim buradan, gel. Burada bir araç daha. Bariyerler onu durdurmuş. Eğer bu bariyerler olmasaydı buradan yaklaşık iki yüz metre aşağıya uçabilirlerdi. Şöyle biraz hızlanalım, arkada çekici geliyor. Şöyle ilerleyelim. Evet.
Nejat, bir, bir sorum daha var yanlış aktarmamak için.
Burada hem karayolları ekipleri, evet.
Ee, bulunduğunuz yön Bursa'ya giden yön değil mi? İlk başta öyle söylemiştin, yanlış anlamadım. Ee, Ankara'dan Bursa yönüne giderken bu kaza yaşandı. Doğru mu?
Doğru Salih Nayman. Arka tarafım Ankara istikameti ve Bursa istikametine doğru araçlar hareket ediyordu. Ve burada Mezitler yedi geçidinde bir e, yokuş var. Buradan baş aşağı hızla iniyordu araçlar. İşte kazada tam o esnada oldu ve tam otuz iki araç birbirine girdi. Zincirleme kaza. Biraz ileride tırlarda vaktimiz varsa Ertuğrul biraz hızlanalım. Oradaki tırları da gösterelim. O ilk kaza yapan tır, o da yaklaşık iki yüz metre ileride. Biraz hızlıca anlatarak devam edelim. O mazotun aktığı ilk nokta iddialara göre mazot ve yağın döküldüğü ve kazaya sebebiyet veren, o zincirleme kazaya sebebiyet veren tır da yukarıda iddialara göre. Hemen biz de onu gösterelim. Tabii kazaya karışmış araçlar da yavaş yavaş aşağıya doğru inmeye çalışıyorlar. Aşağıda trafiğin açılması için hemen burada bir araç daha var. Evet. Metrelerce, onlarca metre ilerliyoruz. Bir araç daha kazaya karışmış. Bu biraz daha hafif Atlatmış kazayı, ancak çok daha kötü vaziyetteki araçlar da vardı ve bu araçlarda ne yazık ki bir kişi hayatını kaybetti.
Necat,
Önemli bir detaydı. Burada görgü tanıklarıyla konuşmuştuk. Evet.
soluk soluğa kalıyorsunuz. Siz ilerleyişinizi devam ettirin. Ben bir haritada nereye düştüğünü göstereyim. Sen tıra doğru ilerlemeye devam et. E, kameramanın Ertuğrul'la. Şimdi bir yandan da yolda olanlar da vardır. Nereden bahsettiğimizi de söyleyelim. E, Mezit Deresi, Mezit Geçidi olarak da biraz önce tarif etti. E, Necat Kırbulut kazanın oluşma nedeninin bulunduğu yere doğru ilerliyor. Zaten yemyeşil doğasıyla bildiğimiz yer Bursa, İnegöl e, ve Ankara istikametinden Bursa'ya gidenlerin bulunduğu şerit. Zaten şu anda da e, o sarıyla işaretlenmiş yer kapalı olan yer, trafikten, e, kazadan etkilenmiş olan yer, daha doğrusu o kazanın yaşandığı bölümü anlatıyor. Biraz daha daraltalım haritayı, daha yukarıdan görelim. Tam olarak nereden bahsettiğimizi de anlayalım. E, küçült haritayı birazcık daha Murat'ta da biraz daha, biraz daha okuyabileceğimiz şekilde. Şimdi çok oldu. Evet. Şimdi Eskişehir'den, Ankara'dan, Eskişehir üstünden, evet şimdi yönüm döndü bir bu. Evet. Eskişehir'den burası iyi. Bozüyük'ten geçildikten sonra efendim devamında İnegöl'e doğru giden yolda gerçekleşti bu kaza. Birazcık şimdi açalım, boyutlandıralım. Evet e, ve şu an itibariyle yaklaşık dört saattir, saat on dokuzda bu kazanın yaşandığı belirtiliyor. E, dört saatte geçkin süredir yol da kapalı. Çok büyük boyutlu bir kaza. Aslında e, bayram tatilinin de hemen hemen başladığı dakikalar diyebiliriz. Çünkü bugün mesai vardı. altı desek yedide oldu bu kaza. Yol e, yoğun yollardan biri. Aynı zamanda da Necat biraz önce tarif etti. Yokuş aşağı inilen bir yer ve bir tırın kaza yapıp onun kazasının sonrasında akan e, akaryakıtın ve yağın e, bu kayganlığı oluşturduğu belirtiliyor. Yayınımızı başından takip edemeyenler şimdi birazdan zaten Necat e, tekrar tarif edecektir. İşte kazanın gerçekleştiği yer burası. Yakın zamana kadar da çok elverişli olmayacaktır. En azından bu yola girmediyseniz Bozüyük'ten başka bir yoldan e, Bursa istikametine devam etmek mantıklı görünüyor. En azından haritadan şimdilik gördüğüm kadarıyla. E, diğer istikamette Ankara'ya doğru bir sorun görünmüyor ama aynı zamanda orada trafik akışını da büyük bir ihtimalle çalışmalardan ötürü görmüyoruz. Yani bir süre en azından ya başka yol yoksa gitmemeyi tercih edip biraz dinlenmekte fayda var. Dediğimiz gibi Mezitler mevkiinde Eskişehir'den sonra İnegöl'e doğru Ankara-Bursa karayolunun içinde bulunduğu yer. Necat Kırbulut tahmin ediyorum ki o bahsettiği ilk noktaya ulaşmış durumda kameramanı Ertuğrul'la birlikte. Ee, sözü tekrar sana bırakayım, orayı da anlatalım, ardından diğer haberlere bakalım.
Evet, biz e, o bahsettiğimiz noktaya ulaştık. Kaza yapan tırın yanındayız ve buradan iddiaya göre yola mazot ve e, yağ döküldü. Şu anda karayolları ekipleri yeniden buraya talaş İlk adım attıktan sonraki adımınız artık sizi zaten ayakta tutmuyor. Düşünün, buradan araçların yüksek hızla ilerlediğini düşünürsek burada fren tutmaları mümkün değildi. Burası Uludağ yamaçlarını andıran görüntüler veriyor. Burada adım atmak çok zor. Düşünün, burada onlarca araç fren tutamadı ve birbirlerine çarpmak durumunda kaldılar ve ne yazık ki çok sayıda yaralı var. Şu an itibariyle az önce bahsetmiştik, yol kademeli olarak trafiğe açılmaya başlandı. Bekletiliyor şu an. Ardından onarlı araçlar bırakılıyor. Tek tek bırakılıyor o araçlar. Sonra yol yeniden kesiliyor. Çünkü bir yandan da çalışmalar devam ediyor. Kilometrelerce kuyruk uz- uzamış durumda. Hem Ankara istikametinde hem Bursa istikametinde. Bursa istikametinde de kontrollü olarak bırakılıyor. Biz tabii yaklaşık dört kilometreyi koşar adım geldik buraya yetişebilmek için. Yol tamamıyla kapa- kapanmıştı ve aracımızı dört beş kilometre aşağıda bırakmak zorunda kaldık ve buraya geldik. İşte o kaza yapan tırlar burada bekliyorlar. Biz de biraz daha inmeye çalışalım çünkü karayolları ekipleri kazanın izliyorlar ki burası tamamıyla trafiğe açılsın. Salih Nayman, inanın gerçekten burada adım atmak bile çok güç. Çift şeritli bir yol burası ve araçlar yokuş aşağı inmeye çalışıyorlardı ve kaza o an gerçekleşti diyelim, sözü merkeze.
Peki. Necat Kırbulut, teşekkür ederiz. Lütfen siz de kendinizi sakatlamayın, olabildiğince kaymayan yerlerde yürümeye çalışın. İlerleyen